Evet, düğününüze az bir süre kaldı ve kendi düğününüz en mutlu anınız. En mutlu anınız da e, her zamanki gibi biliyorsunuz. Mesela Ankara misket figürleri nasıl yapılır? Kolunuzdan piste tutup çektikleri zaman diğer izlediğiniz kötü videolardaki insanların bazıları var, komik görünüyorlar. O tarz komik görünmemek için sizin özel dans dersi almanız gerekiyor. Biz özel dans derslerinde iki derste dört saatte garantili bir şekilde çıktığınız zaman en azından hani böyle şimdi e, bize bu tarz insanlar da geliyor mesela, adım gösterirken ayaklarını böyle atıyorlar, dümdüz gözüküyorlar falan. En azından böyle oynamazsınız. Nasıl yaylanılır onu anlarsınız. Çıktığınız zaman güzel bir şekilde ileri gidiş geliş figürlerini nasıl yaparsınız, kollar nasıl kullanılır, işte oynarken bakış ifadeleri nasıl olmalıdır falan. Bunları özel dans dersleri aldığınız zaman garantili bir şekilde tam iki derste dört saatte biz bunları öğretiyoruz. Ya hocam ben oynamadım, bu zamana kadar hiç böyle bir şey yapmadım. Dümdüz kütük gibi bir insanım diye beni çok kişi arıyor. Estağfurullah, öyle düşünmeyin. Yani e, herkes bunu anasının karnında öğrenmiyor tabii ki. Yani biz de öyle <laughs> öğrenmedik. Yani bazıları diyor ya, doğuştan gelen bir yetenek hocam, siz havada takla atıyorsunuz, kafanızda dönüyorsunuz falan. E, tabii sizin için doğuştan gelen bir yetenek. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Yani çalışarak her şeyi başarabilirsiniz. Ne isterseniz isteyin, önemli olan kalpten isteyin, o her şey bir gün gerçekleşir. Şöyle anlatıyoruz derste, oraya geleyim. Sağ ayağınızı sağ tarafa doğru attığınız zaman diz kapağınızı hafif kaldırıyorsunuz, kırarak atıyorsunuz. Solu yanına kaldırırken hafif solu kırıp, sağa kırıp pardon, sol ayağımı kapatıyorum. Sağ ayağımı tekrardan bu tarafa doğru atıyorum, solu tekrardan kapatıyorum. Şimdi basic temel figür gösteriyorum. O şekilde düşünün. Kolları sallamayı şimdi göstermeyeceğim. Öğrenip ders almaya gelmiyorsunuz. O yüzden hepsini net anlatmayacağım. Sol ayağınızı attığınız zaman öbür dizinizi kırıyorsunuz. Bunu atıp bunu kırıyorsunuz. Yani bunu yaparken şu şekilde değil, böyle böyle bu şekilde değil. Bunun bir yaylanma sistemi var, estetiği var. En azından düğünde çıktığınız zaman olduğunuz yerde şöyle yapsanız bile güzel görünürsünüz. Ama fakat bir şey bilmiyorsanız, böyle dümdüz adım atarsanız falan oynarken o zaman çok komik görünür, kötü görünür. Fakat e, düğün videonuzu izlediğiniz zaman bir gün kendinize kızarsınız. Niye ben ders almamışım, niye düğünde böyle oynamışım diyebilirsiniz. O yüzden bu tarz düşüncelerden uzak kalmak için özel dans dersine sizi davet ediyorum. Tam iki derste dört saatte öğrenirsiniz bunları. Kollarınız nasıl olmalı? Boyunuz çok uzunsa kollarınızı biz ona göre ayarlıyoruz. Yani bayan çifte tellisinde eller bu şekilde tutuluyorsa, bu şekilde ise erkeğin de şu şekilde olması gerekiyor. Bunların hepsini biz özel dans derslerinde anlatıyoruz. Her hareket bir sayıdan oluşur. sekiz sekiz ders sistemi gidiyoruz. Set set yapıyoruz. Setleri ayırıyoruz. Bunları özel dans derslerinde öğretmiş oluyoruz. Başka ne öğretiyoruz? Üç ayak halay öğretiyoruz. Kasap halayı öğretiyoruz. Genel olarak düğünlerde çekilen halaylar zaten biliyorsunuz. Bir de damat halayı öğretiyoruz. Özel dans derslerinde bunları tam dört saatte garanti öğrenmiş oluyorsunuz.
Instagram hesabım Yılmaz Nişancı. Oradan da beni takip ederseniz sevinirim. Bakabilirsiniz ne işler yapıyoruz, neler yapıyoruz, nelere imza atmışız. Oradan bakabilirsiniz ve görebilirsiniz. Zaten diğer videolara da baktığınız zaman e, bazı arkadaşlarım, e, sevdiğim insanlar, e, beni hiç tanımayan insanlar bile buraya geliyorlar İstanbul'a, otellerde kalıyorlar. Sırf bu işi öğrenmek için. Eğer siz İstanbul'daysanız yani e, kesinlikle bunu öğrenmeniz gerekiyor. Bu bir ehliyet gibi zaten. Diğer videolarda da söyledim. Bir kere alıyorsunuz, her düğünde kullanıyorsunuz. Araba gibi düşünün. Hoşça kalın, dostça kalın. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Güle güle, Allah'a ısmarladık.